Herkese merhabalar. Öncelikle bir endeks incelemesi yapacağız. Son iki üç gündür bir satış baskısıyla herkesi korkuttu. Acaba endeks düşecek mi, yükselişini tamamladı mı gibi sorular bizi karşıladı. Şöyle birinci bir hareket yaptı. Sonra bunu bir büyük bir düzeltmeyle geldi. Sonra ikinci yükseliş hareketini yaptı ve tekrar muhtemelen bir düşüş hareketine başladı. Şöyle bir düşen kanal oluşturdu. Yükselen trendin kırılmasıyla bir düşüş kanalına girmiş oldu. Hemen klonluyorum bunu da. Şöyle bir düşüş kanalı içerisinde hareket yapıyor olacak. elli günlük ortalamasına değip destek aldı. Aynı şekilde bunu R S I'da onaylayınca güzel bir tepki yedi. Şöyle uzun vadeli. Yani virüsün başından beri. Yani R S I endeksi destekliyor. Bunun altına günlükte düşmediği sürece sert satışlar gelmez. Yani sert satışlar derken bunun gibi hani çok kısa sürede çok ciddi kayıplar, yani stop bile olunamaz şu noktada. yüzde on yedi gibi üç dört gün içinde bir çakılma olmuş. Şimdi hep bir düzeltmeler hep ufak olmuş. Şöyle gitmiş, düzeltmiş, gitmiş, düzeltmiş ama burada ikinci ayak yapmış buraya kendine. Yani sert düşmüş, şöyle gitmiş, düzeltmiş, gitmiş, düzeltmiş, gitmiş, düzeltmiş, gitmiş, düzeltmiş ama artık yükselen trend kırılmış. Şu sarı çizgimiz, onu kırmızı yapayım, belirgin olsun. Bizim için bir sonraki alım seviyemiz olacak bunun üstüne atmasıyla. Şöyle en yüksekten en dibe bir Fibonacci attığımızda yaklaşık bin üç yüz seksen dokuz, işte bin dört yüz seviyeleri bizim için bir sonraki alım yerimiz olabilir. Şuradan şunu şuraya atıyorum. Yani bu noktada tepki alıp yukarı kırılması muhtemel olabilir BIST yüz için. En büyük desteği de aynı R S I'daki gibi şöyle sürekli devam eden bir yükselen trend. O da bugünkü seviyelerinde yaklaşık yüz yirmi üç bin seviyelerine tekabül ediyor. Ee, endeks için söylemek istediklerim bu kadar. Birkaç tane hisse bakacağım. Stop noktalarımı ve kar al noktalarımı vereceğim. Yani genel olarak biraz bugün maldan çıktım. Ama bir takım biraz kalabilirim yani. Bazılarında mesela ittifakta kalabilirim. İttifak için stop noktam iki on yedinin altında kapanışlarda ben <clears throat> stop olurum. Birinci kar al noktam iki seksen üç. İkinci kar al noktam yaklaşık üç yetmiş. Şu seviyeler olur. Eğer stop olursam, yani bu ticaretten karlı çıkamazsam yaklaşık zararım yüzde dokuz olur.
Birinci kar al noktam yaklaşık yüzde yirmi bir olur. İkinci kar al noktam ise yaklaşık yüzde altmış gibi bir kar olabilir. Sonra ODAŞ Enerji, ODAŞ Enerji. Ee, Çan iki Termik Santral, Çan Kömürdü, Çan iki Termik Santral olarak adını değiştirdiler. Şöyle bir yükselen trend söz konusu ODAŞ için. Şöyle bir filama var aynı şekilde bunda da ittifak gibi. Bu kısa stopla gayet takip edilebilir bir hisse. Hemen stopu hemen şuraya koyarsın. Yaklaşık stop nokta yüzde beş. Birinci hedefi şu seviyeler olur. Bunun üstünde kalıcı olmasıyla beraber yaklaşık Fibonacci çizgisi de dört altmış üçü gösterir. Yani yüzde beşe yüzde on iki gibi karlı bir ticaret olabilir ODAŞ. Bunun dışında Oylum Sanayi, ona da bir bakalım hemen. Oylum Sanayi flamanın üstüne kırdı. Zaten endekse ters hareket ediyor. Endeks düşse de kar vermeye devam ediyor. İttifaktaki beklediğim de bu. Yani stop noktasına biraz şu an uzaklaştı. dört altmış dört desteği var. Ama artık flamanın kırılmasıyla yukarıda yön bulacak gibi Oylum'da gayet güzel ilerliyor. <clears throat> İncelemek istediğim hisseler bu kadardı. Son bir de Bitcoin. Bunu da inceleyelim. Ayrı bir video olarak da atabilirim ama şöyle kısaca çizimini göstereyim. Üst trendine gelmiş. Aa, az önce buralarda değildi ama bir daha bakayım. Ova, bir saatte çıkmış. Hmm. Galiba artık tekrar bir yükselişe geçiyor gibi. Bitcoin şurada iki yüz saatlik ortalamasından destek bulup yukarı atmış. otuz beş bin doların üstünde eğer kalıcı olursa, yani buralarda kalıcılık sağlarsa şu şekil bir yükseliş söz konusu. Şuradan gelir. Şöyle. Tekrar bir sonraki hedeflerine, önceki videolarda çizdiğimiz hedeflerine gelir. Ama eğer bir sonraki saat kalıcı olamazsa tekrar en başta konuştuğumuz yirmi beş bin dolarlara kadar çekilme söz konusu olabilir. Bu kadar da teşekkür ediyorum.